Spor galiba. Fenerbahçe sezon başından bu yana çıktığı 3 derbiden de galibiyetle ayrılamadı ve bu 3 derbide yalnızca bir gol kaydedebildi. O da penaltıdan kazandığı goldü. Derbi galibiyeti almadan ve derbilerde gol atamadan şampiyon olabileceğinizi düşünüyor musunuz?
So since the beginning of the season, Fenerbahçe have played three derby matches and couldn't win any of them and scored only one goal, and that goal is from a penalty. Do you think that it is possible to be champion without winning derbies and not scoring a goal in derby matches?
Yes. I think it's possible. Yeah.
Evet, bence mümkün.
Gürkan Bey.
NTV Gürkan Ak. Tabii farklı olarak bugün yabancı bir hakem vardı. Vincic yönetti maçı. Genel olarak bir hakem yorumu alabilir miyiz? Sizce çok farklı bir yönetim var mıydı Türk hakemlerinden?
So today the referee was a foreign referee, Vincic. Can you assess his performance? Do you think that he was a lot different from the Turkish referees?
I think he is the responsible for the big match that we played. It was a big match. It was a big fight from both teams. One team wants to win, another team wants to draw. But that's football, that's normal. And I think the referee was responsible. Immediately after 20 seconds, the first thing that they tried was a yellow card to an 18-year-old kid. Immediately was the objective of the first minute of the game, a yellow card to an 18-year-old kid. They are very strong on these underground strategies. With the Turkish referee, after 1 minute, Yusuf would have a yellow card. Then if I have on the pitch a kid with 18-year-old with a yellow card, I have to make a change immediately. The referee was top. I don't know if it was a penalty for us and ball or no. I don't even want to watch it. I don't even want to watch it. The performance of the referee was a top performance. The match was a top match, not beautiful, but a top competitive match. I think anyone, not just on this country, but also abroad, watch a big football match. And I think the main responsible for that was the referee. I went to the referee dressing room after the game. Of course, the fourth official was there, a Turkish referee. And I told him, thank you to come here, because you come for a big match and you are responsible for a big match. And I turned myself to the first official and I told this match, if you are the referee, this match would be a disaster. And when I say him, I say the general tendency.
But big match, and that I think is a very important thing. When I say big match, I say emotion, competitive, positive fight. Very good. Very good.
Bence bugünkü maçın çok büyük ve iyi bir maç olmasının sorumlusu hakemdi. İyi bir maçtı. İki taraf adına da iyi bir mücadele vardı sahada. Bir takım beraberlik istiyordu, diğer takım kazanmak istiyordu ama futbol bu, bunun normal olduğunu düşünüyorum. Bu iyi maçın sorumlusu da hakemdi. Daha 20. saniyede ilk yapmaya çalıştıkları şey 18 yaşında bir oyuncuya sarı kart aldırmaya çalışmaktı. Amaçları buydu. O 18 yaşındaki genç oyuncunun sarı kart almasıydı. Bu tarz yeraltı stratejisi diyebileceğimiz konularda çok güçlüler. Eğer Türk bir hakem olsaydı bugün Yusuf ilk dakikada sarı kart görürdü ve benim de onu oyundan çıkarmam gerekirdi genç bir oyuncu olduğu için. Ama hakem çok üst düzey bir performans sergiledi. Bir tane lehimize penaltı olabilecek bir pozisyon var. Penaltı mı değil mi, el mi değil mi bunları bilmiyorum ama izlemek bile istemiyorum. Çünkü hakemin performansı bence çok üst seviyeydi. Aynı zamanda çok çekişmeli bir maç olduğunu düşünüyorum. Evet, belki futbol güzelliği anlamında çok güzel bir maç değildi ama çok çekişmeli bir maç oldu. Evlerinde bu maçı izleyenler, hatta sadece Türkiye'de değil yurt dışında da bu maçı izleyenler çok güzel, çok büyük bir maç izlediler. Bunun ana sorumlusu da maçın hakemiydi. Maçtan sonra hakem odasına gittim. Tabii ki dördüncü hakem, Türk hakem de oradaydı. Birinci hakeme, yabancı hakeme buraya geldiğiniz için, böyle büyük bir maçı yönettiğiniz için teşekkür ederim dedim. Sonrasında dördüncü hakeme döndüm. Eğer siz olsaydınız bu maç bir felaket olurdu dedim. Ama siz derken tabii ki kendisini kastetmiyorum. Genel yatkınlıktan bahsediyorum. Çok büyük, iyi bir maç oldu. Önemli olan da bu, büyük derken duygu anlamında, sahadaki çekişme anlamında, pozitif mücadele anlamında çok çok iyiydi.
Selin Hanım.
Selin Koca, Türk Sports Dijital. Kazanmanız halinde psikolojik üstünlük ibresi büyük anlamda size dönecekti. 2 puanın, ikili averajın yanında psikolojik üstünlük avantajını da kaybettiğinizi düşünüyor musunuz?
So if you had won this match, you would have psychological superiority against them, and because they are your direct opponent, and also it was important to get the head-to-head record. Do you think that it would be different if you had won this match and get the head-to-head record?
What?
Confronto direito.
We didn't win. We drew. This is the reality. We shouldn't speak about what, if, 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 if. There is no if. We drew. We drew. We tried to win. They tried to draw.
They drew. We also drew. That's the reality. We have 6 points difference with many matches to go. We have the potential to win many matches in a row because we are doing that since beginning of January. We have the potential to do that. They have big players, not a big team, big players, and big players transformed in something that I don't like, but that's just my personal way of looking at things. I saw players transformed. I met them before, and they are transformed. They are different. They are a different thing. So they know how to do it. And then that's what I'm saying. If they are really, really good, if they want to be an example of we are good, we are strong, we are the champions, we want to show how good we are, they should ask for foreign referees every match. But when the referees are foreign, with a cup, go home. Against us at home, one shot on target. But if they are good and they believe really in themselves and in their power, they should ask the federation, give us foreign referees for every match.
Bugün berabere kaldık. Bugünün gerçeği bu. Eğer, eğer, eğerlerle konuşamayız. Bugünkü maç berabere bitti. Bizler kazanmaya çalıştık. Onlar beraberliği istediler ve günün sonunda iki takım da berabere kaldı. Şu anda 6 puanlık bir fark var ama önümüzde oynayacağımız çok fazla maç var. Tekrardan tıpkı Ocak ayının başında olduğu gibi tekrardan üst üste maç kazanabilecek potansiyelimiz var. Onların da büyük oyuncuları var. Çok iyi büyük bir takım değiller ama iyi ve büyük oyuncuları var. Ama o oyuncuları benim sevmediğim bir şeye dönüştürüyorlar. Ama tabii ki bu benim şahsi görüşüm. Daha önceden tanıştığım oyuncular bazıları ve onların başka bir şeye dönüştüklerini gördüm. Farklılardı. Ama bunu çok yapmayı çok iyi bir şekilde biliyorlar. Eğer gerçekten çok iyilerse, eğer şunu söylemek istiyorlarsa, evet biz çok güçlüyüz, biz çok iyiyiz, biz şampiyon takımız. Eğer bunu göstermek istiyorlarsa, eğer bunun bir örneği olmak istiyorlarsa o zaman her maç yabancı hakem isterler. Çünkü yabancı hakem olduğunda da ne olduğunu gördük. UEFA turnuvalarında eve dönüş. Bize karşı evlerinde oynadıkları maçta kaleyi bulan tek bir şut. Dolayısıyla eğer gerçekten iyilerse, eğer kendilerine ve kendi güçlerine gerçekten inanıyorlarsa her maçta yabancı hakem isterler.
Son soru İrfan Bey.
Yusuf Akçiçek genç bir stoper. İki Anderlecht maçında da görev verdiniz. Bugün de çok önemli bir derbide ona güvendiniz, inandınız. Yusuf Akçiçek'in performansı ile ilgili neler söylemek istersiniz?
So Yusuf Akçiçek is a very young player and you trust him a lot. You played him in both Anderlecht matches and today you put him in the starting 11. So it shows that how much you trust him. So what would you like to say about his performance?
No, first of all, I have to thank him of his performance, because if he doesn't do well, you would kill me. I know how it is. I know how it works. I know how it works. To play the kid, 18-year-old, in a match like that, I know. I'm sorry the word, but he saved my ass. He was amazing. I'm very proud of him. I trust him. He's not perfect, but he will be perfect. I don't want to compare him with Rafa Varane because Rafa Varane won 3 or 4 Champions League, World Cup, Euros, won everything. But I played Rafa Varane when he was 18, and I was not wrong. And I'm not wrong with this kid. Big personality, big personality, very confident. And again, I have also to thank the referee, because with the Turkish referee, after the big dive in the first minute and their bench jumping like monkeys on the top of the kids, with the Turkish referee, you would have a yellow card after 1 minute, and after 5 minutes, I would have to change him. So thankfully, it was perfect, perfect experience for him. And top player. I know that Vincenzo has lots of top players in the national team. He has lots of good and top center backs. But for sure, even Vincenzo is happy because maybe not now, but in the short term, this is a big player for Turkey. And the goalkeeper is not bad, eh? The goalkeeper is not bad. Nothing to do today, but in a match like this, to come out for a cross and do it only with one hand and be so confident to get across just with one hand, this goalkeeper is also coming. Not a kid, but for a goalkeeper, this age is a perfect age. He's working well.
Orayı çevirmeyeyim, değil mi? Öncelikle ona performansı sebebiyle teşekkür etmem gerekiyor. Çünkü iyi bir performans sergilememiş olsaydı sizler beni öldürürdünüz. Çünkü bu işlerin nasıl işlediğini çok iyi biliyorum. 18 yaşında bir oyuncuyu böylesine bir maça koyduğunuz zaman işlerin nasıl işlediğini biliyorum. Burayı biraz değiştirerek söylemem gerekiyor. O bugün beni kurtardı. Kendisine güveniyorum. Evet, kendisi kusursuz değil ama olacak.
Onu şu anda Varane'la kıyaslayamam. Varane 3 tane Şampiyonlar Ligi kazandı, Dünya Kupası kazandı, Avrupa Şampiyonaları kazandı. Ben de onu bu yaştayken Şampiyonlar Ligi'nde oynatmıştım. Kendisi gerçekten çok büyük bir karakter. Aynı zamanda bugün hakeme de teşekkür etmeliyim. Çünkü bahsettiğim pozisyonda rakip kulübedeki herkes maymun gibi oyuncunun başında zıplıyorlardı. Eğer Türk bir hakem olsaydı birinci dakikadan sarı kartı verirdi ve beşinci dakikada onu değiştirmem gerekirdi. Onun için harika bir tecrübe oldu bugünkü maç. Çok üst seviye bir oyuncu kendisi. Biliyorum Vincenzo Montella'nın da elinde çok fazla iyi oyuncu var ama eminim Yusuf'un performansından o da mutludur. Şimdi değilse de kısa vadede milli takımın önemli bir oyuncusu olacak. Aynı zamanda kaleci de fena değil. Bunu da söylememiz gerekiyor. Evet, belki bugün çok fazla pozisyon yoktu ama böylesine bir maçta yapılan ortayı tek elle tutacak özgüvene sahip. Dolayısıyla kendisi de geliyor. Evet, o genç bir oyuncu değil. Kaleci için harika bir yaşta ve iyi bir iş çıkartıyor.
Teşekkür.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.